Paralel parkı yaptım. İçeriye girdim. Bundan sonra ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar işte sınavın can alıcı noktası burası. Maalesef bütün arkadaşlar bu dört hareketi yapmadığı için sınavları sonlanıyor. Çok önemli. Bu dört hareket çok önemli. İyi dinleyin burayı. Paralel parkta içeri girdiniz. İleri geri oynattınız. Arabayı, arabayı e, paralel parkta yaptınız. Başarılı oldunuz. Yani ar-, sağ tekerlerin ikisi de sarı çizgiye değdi. Parkım bitti diyorsun. Müfettişler bakıyor. Parkınızı onayladıktan sonra dört işiniz var. Unutmayın, dört işleminiz var. Birincisi, aynaları yukarıya kaldırın indirdiyseniz. İkincisi, vitesi ileriye alın. Ya birinci vitesi alıyorsunuz, otomatiklerde D'yi alıyorsunuz. Üçüncüsü, tam sola kırıyorsun ve en önemlisi dördüncüsü, sol sinyali verip öyle çıkacaksınız. Eğer bu dört hareketten bir tanesini unutursan özellikle sinyali, sinyal kırmızı hatadır. Sınavınız sonlanır arkadaşlar. Bu konuya lütfen dikkat edin. Unutmayın, paralel, paralel parktan çıkarken Ramazan Hoca dedi dersiniz. Dört işiniz var. Dört işinizi yaptıktan sonra dışarıya çıkın. Komisyonları alın. Sol sinyalle yolunuza devam edin.